Oh, bak. Arkadaşlar merhabalar. Kimse var mı? Dostlar beni duyuyor musunuz? Şu an deneme yayını açtım ben. Bir program üzerinden yapıyorum. Dilan merhaba. Görüntüm ve sesim net geliyor mu? Özgür merhaba. Görüntüm ve sesim net geliyor mu arkadaşlar? Oya merhaba. Donuyor mu? Ses rahat akıyor mu? Okey. Neden? Çünkü bir program üzerinden şu anda bu yayını açtım. Ayarları yapıyordum. Herkes iyi mi? Nasıl gidiyor? Cumartesi gününüz nasıl geçti arkadaşlar? Ses donuyor değil mi? Tahmin ediyorum ben bu program bizi rahat bir akışta götürmeyebilir. Hiç gelmiyormuş arada. Oya öyle söylüyor. Acaba çoğunlukta nasıl? Şurayı bir düzenleyeyim ben. Sıkıcı arkadaşlar. Dün de sıkıcıydı. Biraz stresli bir enerji vardı. Bugün de. Çünkü niye? Merkür Plüto karşısından geçiyor. Bu etki yarın da yani pazar günü de devam edecek bu arada. Ama herkes etki almıyordur. Hatta bazılarına çok da yaramıştır bu durum. Merhaba, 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 merhaba. Herkese merhaba.
Şimdi arkadaşlar akşam haftalık burç yorumlarımız var. Fakat bu hafta o kadar çok şey var ki haftalık burç yorumlarına sığdırırsak çok uzun olacak. Çünkü bu hafta biliyorsunuz Temmuz ayına geçiyoruz. Ve önemli gezegen geçişlerimiz var. Çok şok gelişmeler yaşayabileceğimiz bir hafta. Ani, çünkü Uranüs artık Boğa burcunu terk ediyor. O konuyu konuşmamız gerekiyor. Onun yanı sıra yani Uranüs'ün Venüs'le kavuşması var mesela. O apayrı bir konu. O kadar dolu bir hafta ki şu yaşayacağımız hafta. 2019'a gideceğiz. 2019'dan bu yana yaşanan bir süreç var biliyorsunuz. O süreci bitiren bir hafta yaşayacağız bu hafta. Çok önemli olacak özellikle hafta sonuna doğru. Siyaseten önemli, kişisel haritalarda çok önemli gerçekten. Üstelik de Eylül ayına atıfta bulunan bir hafta. Ondan da bahsetmemiz çok gerekiyor. Yani aslında keşke şu programlarımı ayarlasam da her akşam size haftanın ya da 4-5 akşamı yayın açabilsem. Çünkü Eylül ayına gidiyoruz ya. Eylül ayında tutulmalar yaşayacağız. 2 tane tutulmamız var. Başak Balık aksında. Mesela bu hafta pazartesi günü, pazartesi salı 2 gün önemli gözüküyor. Çok önemli hatta gözüküyor. Eylül ayındaki tutulmaları hayatımıza getirecek benzer fragmanlar yaşatacak çünkü. Eylül ayındaki tutulma hakikaten çok enteresan. Çok değişik şeyler yaşıyoruz. Çok sıra dışı durumlar, hayatlar içerisine gidiyoruz arkadaşlar. Hiç ummadığımız, hiç aklımıza gelmeyen ilişkiler değişecek. Bitecek hatta. Çok bitiş duyacağız bu arada. Çünkü Uranüs'ün Boğa'ya geçişiyle beraber başlayan bir süreç var. Aslında o 2018'de başladı. Sonra orada retro yaptı Boğa burcunda Uranüs. 2019'da da kalıcı olarak Boğa'ya geçti. Ne oldu? Şimdi böyle bir 7 yıllık bir dönem tamamlanıyor, bitiyor. Dolayısıyla da bizim yaşamlarımızda da bazı şeyler tamamlanacak, bitecek. Hatta o dönem başlayan ilişkiler de bitebilir açıkçası. Para dinamikleri, finansla ilgili konular, işte dijital paralar, ondan sonra bunlarla ilgili de çok sürpriz bir hafta olacağını düşünüyorum. Çünkü Uranüs'ün burayı terk ediyor olması, çünkü tamamen terk etmeyecek. Sonbaharda bir daha aynı yere geri gelecek. 2026'nın başlarında kalıcı olarak geçecek. Yani sizin anlayacağınız hakikaten sıra dışı, çok sıra dışı günler. Hiç beklemediğiniz olayların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz sevgili dostlarım.
Tutulmalar arkadaşlar, birisi 7 Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulmamız var. Bir tanesi 21 Eylül galiba. Başak Burcu'nun son derecesi çok önemli arkadaşlar. Bak 29 derecede bir güneş tutulması yaşayacağız Eylül ayında. 29 derece biliyorsunuz çok analitik bir derecedir. Çok önemli bir derecedir. Ülkeler üzerinde çok önemli etkileri olacak. Bizim hayatlarımızda özellikle 29 derece Başak ve ağır gezegenler varsa ki bir kuşağı etkiliyor. Yani Plüto Başak kuşağı burada müthiş etki alıyor. Onu size söyleyeyim. Satürn Başak. Tabii ki sadece Başak değil. Değişken grupların hepsi burada çok etki alacak. Resmen bu kader değiştiriyor. Resmen kaderi değiştiren bir tutulma. Öyle düşünebilirsiniz. 29 derecede hayati kararlar verdirir. Değişim için çok zorlanır kişi. Güney düğüm yönünde bir tutulma yaşayacağız. O yüzden çok çok önemli ve bu haftaya girişte böyle benzer bir etki var. Sürpriz. Ama güzel şeyler de var. Çünkü Yengeç Yeni Ayı yaşadık ya. Yengeç Yeni Ayı ile beraber hayatımıza güzel şeyler de gelecek. Yani bu haftanın içinde çok güzel günler de var arkadaşlar. Bu arada sesim akıyor mu? Görüntüm akıyor mu? Gençler, arkadaşlar. Şimdi ben kaçıyorum. Akşam görüşürüz arkadaşlar. Daha doğrusu saati kaça ayarladım hatırlamıyorum. 21.30 galiba. 21.30'da buluşuyoruz. Burçları konuşuyoruz, okey? Tamam Bahar, teşekkür ederim. Dur bakayım kimler kimler var çıkmadan. Sizinle konuşmak da bana hakikaten çok iyi geliyor bak. Dilan, Özgür, Oya, Pınar, Özgür, Oya yine var. Ondan sonra MC 7373 var. Bahar var. Güler var. Derya, Özgür, Yasin, Nermin, Güler, Ayşe. Ondan sonra ve yine Bahar. Vallahi arkadaşlar, burcun balıksa, yükselenin balıksa, ondan sonra çok güzel şeyler geliyor canım, öyle böyle değil. Ciddi söylüyorum, çok güzel şeyler geliyor.
Muharrem, sen de varsın. Şimdi Balık, Başak, İkizler, Yay. Devran etrafınızda dönüyor, unutmayın. Devran sizde dönüyor. Bu hafta dediğim şöyle arkadaşlar, Uranüs İkizlere geçecek. 8'inde, yani bu haftanın sonunda tam çıkmak üzereyken ne yapacak? Uranüs pat diye Venüs'te Boğa burcunda kavuşur. 29 derece, yine bir 29 çıktı karşımıza. Ne yapar? Şok, şok, flash, flash. Flash bir hafta yani. Hadi konuşacağız, konuşacağız. Çok öptüm size. Şimdi bu programdan nasıl çıkacağım? Yayını nasıl bitireceğim?